Gel gel.
Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Ey yüce Allah'ım, senden gelen Abidin kulumuzu tekrar sana teyit ediyoruz. Abidin kulumuzu günahsız, sevapsız bir
Küreklerimiz bu tarafta. Toprak atabilirsiniz.
Rızayı için Allah rızası için bir El Fatiha diyelim ya. El Fatiha.
İso sen de aslan amcana.
Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla tövbe. Ey iman edenler, etkili bir tövbeyle Allah'a yönelin. Umulur ki çirkinliklerinizi ve günahlarınızı örter, sizi altından ırmaklar bizi doğru yoldan ayırma Rabbim. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. İhlas. Söyle ki gündüz gece, Tanrı tek Tanrı yüce. O doğmaz doğurmaz, kimse ona denk olmaz. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla İhlas. Söyle ki gündüz gece, Tanrı tek Tanrı yüce. O doğmaz doğurmaz, kimse ona denk olmaz. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla İhlas. Söyle ki gündüz gece, Tanrı tek Tanrı yüce. O doğmaz doğurmaz, kimse ona denk olmaz. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla Yasin. Ey insan, Kur'an'ın hükmü
Arkadaşlar, bir dakikalık saygı duruşunda bulunalım. Ondan sonra sözü arkadaşımıza verelim.
Anısı, anısına saygıyla. Şimdi konuşmak isteyen arkadaşlar varsa Karikatürcüler Derneği'nden, yetmiş sekizlilerden, daha değişik eski dostlardan, Yazar Evi Topluluğu Derneği'nden buyurun konuşabilirsiniz.
O zaman ben söz alayım mı arkadaşlar? Ee, Abidin abiyle biz yıllardır tanışıyoruz. Ee, kendisi bir karikatürcüydü, sanatseverdi ve çok da naif insandı. Ee, bizim edebiyat e, grubumuza da e, Ali Fuat'ın, Ali Fuat arkadaşın telkinleriyle geldi.
Abi yayma.
Daha sonra dernekleşme aşamasında Yazar Evi Topluluğu Derneği'ni ikinci bir defa e, eşi Ebru Hanım ve kendisi de kurucu üye olarak birlikte kurduk.
Tamam yeter, yayma, ben merak etme.
Bir e, iki ay öncesine kadar da son dönem e, bizim denetleme kurulu başkanımızdı. Yönetim kurulu üyeliğimizi yaptı. E, kendisi edebiyatçı olmamasına rağmen böyle bir naif, sanatsal, kültürel bir edebiyat grubunun yaşaması için her türlü sorumluluğu yapardı. Son derece disiplinliydi. Atölyelerimize düzenli katılırdı. Kendisine saygıyla hatırlayacağız, saygıyla anacağız. E, tüm emeklerine, tüm naifliğine, tüm güzel insanlığına bir kere daha hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum.
Dostlar, e, Abidin arkadaşla tanışıklığımız yirmili yaşlarda Beşevler'de başlamıştı. Kısacık hatırlatma yapayım. O dönem M C hükümetleri vardı. Okullarımız faşist işgal altındaydı. Okula toplu olarak gidip gelmek zorundaydık can güvenliğimizi sağlamak için. İşte Abidin'le biz o zaman karşılaştık. Bugün aramızdan ayrılarak yüreğimizi derin acılara boğarken ne yazık ki bu acıları o zaman da yaşamıştık. <clears throat> Beraber yaşamıştık. Morglarda arkadaşlarımızı teşhis ederek yaşamıştık. Aradan yıllar geçti. Sonra Abidin'le yeniden İzmir'de yollarımız kesişti. Bu defa edebiyat ve sanat çalışmalarının içinde yer alıyordu ama bence onun en önemli e, hüneri fotoğraf makinesiyle, her gün sırtından eksik etmediği fotoğraf makinesiyle bütün toplantılara, bütün direnişlere, bütün seminerlere, bütün panellere, bütün imza etkinliklerine giderek onları hep ölümsüzleştirdi.
O değil abi. O, o sizin de. Testi var mı?
E ben inanıyorum ki buradaki pek çok dostumuzun, arkadaşımızın onun Objektifine yakalanmışlığı vardır. Mutlaka onda resmi vardır. Dolayısıyla biz gün oldu arkamızda kızıl güneşi doğarken onun resmiyle yeniden hatırladık. Gün oldu direnişlerde, polisin saldırısı karşısındaki direnişlerde onun objektifinden sonraki görüntüleri hatırladık. Gün oldu konuşmalarımızı objektifiyle sonsuzlaştırdı. Ve şimdi Abidin burada haritada yeri belli olmayan, bir daha yeryüzüne dönmeyeceği bir yolculuğa yolcu ederken bir kez daha onu yüreğimiz yaşadıkça, biz yaşadıkça sonsuzluğa kadar yaşatacağımızı, onu unutmayacağımızı bir kez daha sizlerin önünde sunmak isterim.
Buraya gel. Alacağım.
Teşekkür ediyorum. Abidin unutulmayacak.
Başınız sağ olsun. Neden başınız sağ olsun?
Ben de Karikatürcüler Derneği olarak bir şeyler söylemek istiyorum. Arkadaşın da söylediği gibi elinde fotoğraf makinesiyle bütün etkinliklerimizi, hepimizi kare kare sabitleyen adeta hafızamızdı. Karikatürcüler Derneği'nin Türkiye genelinde olsun, İzmir temsilciliğinde olsun en aktif üyesiydi. Çok iyi arkadaşımızdı. Ee, yokluğunu kabullenmemiz mümkün değil. Unutmayacağız. Karikatürcüydü, heykeltıraştı, şiir yazardı, öykü yazardı. Güzel sanatların her alanında eser verebilirdi. Daha yapacağı da çok eseri vardı. Ee, buraya kadarmış. Unutmayacağız. Çok değerli bir arkadaşımızı kaybettik. Çok üzgünüm.
Başınız.
Ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Sanırım Abidin'i en erken tanıyanlardan biriyim. Ee, Ankara'da bin dokuz yüz yetmiş üçlü yıllarda e, devrimciler cezaevindeyken dışarıda da bir şeyler yapanlar vardı. Biz orta öğrenimler e, bir örgütlenmeye başladık. Faşist saldırılara karşı, gerici eğitime karşı örgütlenmeye başladık. Meslek liseleri, ticaret liseleri, öğretmen okulu, e, normal liseler. Abidin de onlardan biriydi. Bir yandan Altındağ'da faşistlerin, Ziraat Fakültesinde üstlenen faşistlerin e, girmeye çalıştığı, işgal etmeye çalıştığı Altındağ'daki mücadelenin içerisindeydi. Altındağ Halk Evi'nde. Bir yandan da Beşevler'de Yapı Meslek Lisesi'nde erkek tekniklerle birlikte Beşevler'de faşist işgalin kırılması mücadelesinde bir orta öğrenimli olarak yer aldı.
Ankara'nın sokakları şahittir. Gecekonduları da şahittir. Devrimci yol ki o zaman devrimci gençliktik biz. Eğer o liseli çocuklar olmasaydı, o geleceklerini zora sokup o mücadelenin içerisinde yer almasalardı, gecekondularla o bağ kurulamayacak. Çünkü biz bir yandan mahallelerde oturan Ankara'nın yerlileriydik. Bir yandan da birilerine göre boyumuzdan büyük ortaöğrenim gençliğini örgütlemeye çalışıyorduk. Zamanla herhangi bir eyleme beş bin kişiye yakın, yakın katılan bir örgütlenme oluştu. Abidin de onlardan biriydi. Çok e, fotoğraflarda göremezsiniz. Korsanlarda, yasal mitinglerde, mesela lisederlerin çok fotoğrafını göremezsiniz. Çünkü o yürüyüş kollarının, o korsanların arkası saldırıya en açık yerlerdir. Abidin de diğer lisederlerde o korsanların, yasal mitinglerin en arkasını, en arka korumayı alırlar. Güzel yaşadı diye düşünüyorum. Zaman zaman yollarımız kes, kesişti. O endüstriyel sanatlara gitti, devam etmeye çalıştı. Sonrasında e, yollarımız kesişti. Sohbet edebildik ama daha bitirememiştik sohbetlerimizi. Ama daha bitirememiştik e, anacaklarımızı. Ölen arkadaşlarımız oldu. Abidin gibi, diğer birçok, buradaki birçok arkadaş gibi tesadüfen yaşayanlar da var, arta kalanlar. Bize o giden arkadaşların, onların anıları omzumuzdaydı. Tesadüfün, tesadüfen yaşayıp şimdi ölen, şimdi toprağa verdiğimiz Abidin gibi arkadaşların da anıları bu saatten sonra bize emanet. Anılarımız da bizimle yaşayacak diyor.
Kucak mekan cennet olsun. Canlar bir telkin verelim. Canlar bizde telkin, telkin bizde canlıya verilir, ölüye verilmez. Yani Allah bizleri ölmeden öl- önce ölmeyi, ölmeden ahiret hesabımızı vermeyi nasip eylesin. Abidin kardeşimiz bugün dünya günlerinin sonunda, ahiret günlerinin başında.
Allah Abidin kardeşimizin ruhunu şad, mekanını cennet eylesin. Allah cümlemize sabırlar ihsan eylesin. Allah bizleri de bu hale düştüğümüzde böyle uğurlanmayı nasip eylesin. Allah rahmet eylesin.
Başınız.
Ey Abidin kardeşim, bugün dünya günlerinin sonunda ahiret günlerinin başındasın. Gittiğin yerde sana Allah'ını, peygamberini, kitabını ve imamını soracaklardır. Onlara açıkça söyle ki Rabbim Allah'tır, Peygamberim Hazreti Muhammed'dir, kitabım Kur'an'dır, imamım Hazreti Ali'dir. Yaşamım boyunca böyle inandım, on iki imamlara ikrar verdim, onlara biat ettim. Allah cümlemizin yola bizleri katarından, didarından ayırmasın. Hak Muhammed'e yardımcımız olsun. Hakka yürüyen Abidin kardeşimizin ruhu şad, mekanı cennet olsun. Yattığı yer kendini gitmesin.
Başınız sağ olsun, kabul etsin.
Çektim, çektim.